Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Deyince yazılımcılar hakkında yanılmış olabileceğimi düşündüm. Öykü oyun yapma kursuna katılıyorsa elbette ben de katılacaktım.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ananı sikerim amına koydum yamuk kafalı orospu çocuk ya.
Bilgisayarım çok yavaş. Yeni bir dizüstü bilgisayar alırsak her yerde kod yazabilirim dedim. Babam, kod mu yazacaksın? Oğlum alınma ama yazılım zeki insanların işi. Sen bence vaktini boşa harcama deyince çok sinirlendim. Baba
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Lan kes! Lan amına koyduğumun ibnesi.
Puh, suratını sikeyim senin.
Siktir git ötede ağla.
Henüz ona karşı hissettiğim duygular
Kes lan! Amına koyduğumun oğlu.
çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağır
Lan
Senin ananı avradını siktim lan bu sefer.